Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane konsept video izliyoruz arkadaşlar. Bugün BRAWL TALK geliyor. Arkadaşlar BRAWL TALK geldiği için bir tane konsept video izliyoruz ve bu da Brawl Talk'un ilk gösterime girdiği saatle aynı saatte çekilmiş bir video. Şimdi bunu izleyeceğiz. Sonra Brawl Talk hakkında tahminlerime falan bakacağız. Hadi bakalım. Yüksek konsept falan. Bedava ödüller ne? Saçmayayım ya. Allah Allah Allah. Harita gelebilirmiş. Burada mermiler gözükebilirmiş. Kaç aksesuar kalmış falan. Yani anlamadım bunu. Anlamadım ki. Ben kupanın yükselişine mi bakıyor bu? Galiba. Hmm. Bu bunlar seçiyor abi. Şimdi kötü olabilir. Yani gelmesine gerek yok. Bedava mega kutu. Keşke gelse. <laughs> Keşke. Çok güzel editler yapıyor bu arada ya. Elime sağlık. Ee, satabilirsin diyeceğim teşekkür. Yok ya, bir şey gelmez bence. Bilmem, gelebilir. Yarı fiyatına satıyor. Bilmiyorum ya. Olabilir, olmayabilir. Yüze kadar gelmez abi şimdi. Yeni sezonda öyle bir şey olmaz. Yüze kadar da gelmez. Yüze kadar da kim bitirecek bu Pass'i? Hmm, bir dakikalığına beş yüz altına alabilir misin? Hmm. Saçma. Zaten hayatta böyle bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu bir dakikalığına yani. Yok bir günlüğüne mi? Lan bir günlüğüne hayatta gelmez zaten. Aa. Arkadaşlar bu da yeni BRAWL TALK. Arkadaşlar şimdi burada canlı sohbeti var. <laughs> Neden bilmiyorum. Arkadaşlar ee, yeni bir tane kupa yolu karakteri gelecek. Ben büyük ihtimalle bu kupa yolunu alacağım. Yani arkadaşlar çünkü bilmiyorum, on bin kupalarda, on beş bin falan, on iki bin falan kupalarda gelebilir ama bunlar da chat ne spam yapıp duruyor ya. Hmm, neyse. Ee, <laughs> işte arkadaşlar e, bakın diyor ki burada kupa yolu karakteri, sezonsal ödüller ve başka bir şey diyor. Başka bir şey ne olabilir? Yani Şimdi herkes bunun videosunu çektim. Ben ana kanalıma da çekebilirim ama ana kanalıma direkt Brawl Talk'un videosunu çekeceğim galiba. Yani şimdi cumartesi günü geliyor. Şu an cumartesi altı Mart. beş saat var. Arkadaşlar çok güzel bir şey olabilir. Arkadaşlar bu arada ben şu an gösteremiyorum evet ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Twitter hesabından Brawl Stars bir tane paylaşım yaptı. Ee, arkadaşlar orada robot bir tane karakter elinde bir tane şeyle, not defteriyle şey yapıyor. Hmm, bir şeyler yazıyor. Orada yukarıda karanlık Lord Spike var. O çok elindeki kalem de Star Park kalemi. Star Park kalemi işte. Yani arkadaşlar o Colette'in günlüğü olabilir mi? Böyle bir aklıma bir şey çıktı ve robot karakter olabilir mi bilmiyorum. Yani hmm, olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum. Yani Colette'le ilgili veya başka bir karakter atkısı var gibi arkadaşlar. Ben ilk başta Edgar'la ilgili bir şey olabilir mi dedim. Berke'ye dedim. Berke'ye ber, bilenler bilir arkadaşlar. Ama Colette'in atkısı yok ama Colette'le Edgar bir arkadaş dedi. Yani mantıklı bir cevap verdi gerçekten de. Tebrik ediyorum buradan. Onun hiç aklıma gelmemişti. Bilmiyorum arkadaşlar, Colette'le ilgili bir güncelleme gelebilir mi ya da mesela Colette'le ve arkadaşlar orada Albayraf, Albayraf'ın logosu var. Albayraf'a nerf veya buff gelebilir mi? O aklıma bir soru çıkarttı. Başka ne diyebilirim mesela? Size e, Colette mi yazıyor veya Colette hmm, Colette şey mi? Yani mesela Albayraf'ın güçsüzlendirmesini mi istiyor veya güçlendirmesini mi istiyor? Çünkü aslında güçlendirilmesini istiyor galiba. Çünkü Colette, Albayraf ve Bull bir aynı takımda ve burada da üçü de var. Hmm. Arkadaşlar bilmiyorum ben. Savaşta aynı takımda bu arada arkadaşlar. Uzay temasında aynı takımdalar. Bilmiyorum, aklımda çok zor çıkarttı o paylaşım. Twitter hesabım olsa. Yok ama işte bilmiyorum.
Çok aklıma şey getirdi. Arkadaşlar bu arada size bu videonun altına kaç kupa olduğunuzu yazın. Alabilecek misiniz acaba? Ona da bakarım ben. Hadi bu kadar yeter mi? Yetmez mi? Birazcık daha da düşünelim bakalım. Hmm. Arkadaşlar bu arada bakın. Şuralarda roketler var. Arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar burada roketler var değil mi? Roketler. Şimdi herkesin aklındaki bir şey var bir de. Ee, Kit uçakla kaçtı. Arkadaşlar Kit uçakla kaçtı diyorlar roketle mesela. Buradaki rokette hani Kit mi o acaba onun içindeki? Kit mesela bir sonraki güncellemede geliyor mu diye bir aklımıza şey çıkartabilir. Ben abone değilmişim bu arada. Siz de abone olun bu arada kanalıma. Neyse arkadaşlar cidden çok değişik detaylar var. Ve arkadaşlar hala Albayraf'la ilgili bir şeyler daha var. Yani arkadaşlar artık hani mesela arkadaşlar bakın burada Albayraf'ın logosu falan var. Kemik falan var. Yani yine uzay bir uzay karakteri gelecek büyük ihtimalle temayı bozmamak için. Yani bilmirem. Bilmirem yalnız. Arkadaşlar benimle aynı fikirde olanlarınız da yorumlara yazsın ve like atsın. Ben anlarım zaten kaç kişi benimle aynı fikirde. Gerçekten ben çok güzel anlattım yani. <laughs> Twitter şeyini gösteremesem bile. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Haydi görüşürüz.